He. Osman bunu çıkar.
Hafiz! Hoş geldin kardeş. Amele biz de kardeş tesbih kahve diye. İşte salladık.
Ramazan kolay gelsin abi. Ahmet abi işe bak.
Ha çekil çekil.
Telefon ver abi.
Ne zaman geldin? Akşam mı geldin Hafiz? Cumartesi. Evet. İyi. Sen mi salladın? Tuttunuz var mı?
Ben de iki üç tane.
Ya düşersin oradan aşağı. Bu niye böyle çok ağır? Ha iyi bu aynı ha. Yeri iyi bana hamur
He he. Gözler de aynı ben ben.
Tam balı falan olur.
Tabii erken kalkıyor. Belki rastlaştı.
Ya ne için bakarım ama oğlum? Ya sen öyle görünmeme bakma. Ben sabah dört dedim var ya, bülbül kuşu gibi kalkırım bir ama desinler. Bu mahallenin şarkısını ben söylüyorum, türkülerin hepsini ben söylüyorum. Bundan sonra köyünden uğraşıyorum. Sabah da kaç tane şarkı söyledim de durmadım.
Ben aşağıdaydım abi saat beşte indim aşağıya.
Buyur. Maşallah. Verin. Komşu komşunun başına bile muhtaç. Baş beyazı kişiler ha. Getir abi, getir.
Oğlum. Onu bir yere koysak da.
Bak. Bak şimdi.
Ver ver abi.
Ama tök öyle, tök.
Bunu
Bakalım. Hafiz oradan saplı ver ha, al saplı.
Ben dedim ki düzen yap, topluyor mu?
Gel görelim.
Haydi kardeş getir, getir, çekin. Ha yardım edelim daha ne istiyorsunuz?
Görüldü daha görüldü.
Kardeş diyor mu bizim de bir, bir tane bir tut var başka. Ne var bir kıymetli meyvemiz?
He.
Ne var mı? Aa, fena maşallah suyu var ha.
Bal akı bal bal.
Valla valla valla. İşte bak bunun şeyine tuz sirkesi yapar.
Erimiş bal.
Şu anda var ya, bak şimdi alırız şurayı. Öncesi olmaz. Şimdi alırız. Sirkesi var ya harika bu. Böyle böbresi böbresi taşlar koymuyor ha. Tut. Bak başlasın az durdu kardeş. Nasıl sakın gider ha. Aman aman sakın ha. Bak var ya. Götür kardeş götür. Ha alma sirkesi bunlar var ya. Bunun yanında hava gel. Keçi sirkesi abi küpüne zarar abi. Bunu şeyden betondan da yapsa patlatır abi.
Götün, götün sen ben koyup getir bak. Bak yere.
İşin kırılıyor bir yere, tökü bir yere falan oldu. Sirke var ya, tuz sirkesi. Kaç taraf ne hastalık, kaç taraf diye bir şey var mı?
Burada taş var. Yani bunun özü şifa he.
Aa. Aa. Ah, yok kardeş, dök. Hadi yardım edeyim mi? Oradan ağzı bir tarafa.
Görünmesin.
Ha tamam, o tutuyorsun oğlum. Ne yapıyorsun ha?
Gel otur sen.
Bugün, bugün ağlamıyor, yok ses etmeyin. Şöyle kızımı da ver, şimdi şu tamam mı?
Gel ben götüreceğim. He? Ben. Gel.
Yaptı. Abi. Tamam tamam, istediğin yer olmazsa. Sen getir doldur doldur ama ben bilmem. Doldur şey doldur. Salla salla. He? Bir yere koyalım. Sen çek elini. Kazan yanmasın. Dibinde kaldı ben kovayı birini çevirin. Hadi. Yok yok. Küçük kaynayacak ha. Yaptı. Hadi yavaş. Çek. Çek ağzına çek. Çek kardeş. Şşş. Görüyor musun? Çek çek çek. Tamam. Tamam tamam. Ta şeyden kaçtı ya o şişli yardımda.
Ahmet, anneme de ki bir tane küçük şey ver. Kap koy. O o yo yo altına şişmiyor ya abi.
Yani yanmasın
İlk başta öyle bir sıkıntı. Belki e, sana bir tane şey ver, kap ver.
bak şeyin altına koyalım.
Heh.
Kahvaltı hazır mı? Şöyle bir makyajımı da tezeleyeyim.
Mehmet'im. Mehmet.
Tut var ya.
Mehmet.
Hele tut ya ben ellere sür bak bak ne gitti biliyor musun?
Yumurta mı var orada?